İngiltere ekonomisi Şubat'ta beklentilere paralel şekilde yüzde sıfır virgül bir büyüme gösterdi. Büyüme oranı Aralık iki bin yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört dönemini kapsayan üç aydaysa bir önceki üç aylık döneme göre yüzde sıfır virgül iki oldu.
İngiltere ekonomisi Şubat ayında yavaş büyümeye devam etti. İngiliz Ulusal İstatistik Ofisi Şubat ayına ilişkin büyüme verilerini açıkladı. Buna göre Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde sıfır virgül üç büyüyen ülke ekonomisi Şubat'ta yüzde sıfır virgül bir büyüme gösterdi. Büyüme oranı Aralık iki bin yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört dönemini kapsayan üç ayda ise bir önceki üç aylık döneme göre yüzde sıfır virgül iki oldu. Ülkede hizmet sektörü Şubat'ta yüzde sıfır virgül bir ve söz konusu üç aylık dönemde yüzde sıfır virgül iki büyüme kaydetti. Sanayide Şubat'ta yüzde sıfır virgül bir ve üç aylık dönemde yüzde sıfır virgül yedi büyüdü. İnşaat sektörü ise Şubat'ta yüzde bir virgül dokuz ve Aralık iki bin yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört döneminde yüzde bir daraldı. İngiliz Ulusal İstatistik Ofisi Ekonomik İstatistikler Direktörü Liz McEwan, verilere ilişkin değerlendirmesinde Aralık iki bin yirmi üç ile Şubat iki bin yirmi dört arasındaki üç aylık döneme bakıldığında ekonominin yazdan beri ilk kez büyüdüğünü belirtti.